Bu, bu kırmızı çok kötü.
Evet bu daha güzel.
Öykü maymun gördü beğendi onu istiyor. Ama parası kalmayacak. Kumbaradaki paralarını çıkarttık.
Evet.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Kumbarasındaki paralarının hepsini çıkarttık. Sadece
Aa euro da mı var?
Evet.
Öykü sadece maymunu edecek paran.
Gerçek euro mu?
Gerçek euro.
Ama başka yerden bir şey istersen alamayacaksın. Öykü bakar mısın bana?
Biz aldık. 1 euro yaptık para kenara ona topladık parasını.
İyice düşün.
Bunu istiyorum.
Karar verdin mi?
Ee, yurt dışına mı gittiniz?
Getir bakayım maymununu bir bakayım.
Hmm. Maymun.
Asya'cığım nasıl maymunu Öykü'nün?
Hmm. Alacak mı?
İlla ki onu istiyormuş. Bir daha buraya gelemezsek diye ağladı sonra. Almazsan maymunu pişman olurum dedi.
Alacak mı?
Alacakmış kendi bir kendi parası. Ama dedim başka bir şey alamazsın param bitiyor dedim.
Ben de bu tavşanı çok sevdim.
Öykü çok mutlu oldu. Şimdi maymunumuzun parasını ödeyelim Öykü kasada. Paran elinde mi?
Evet.
Tamam sen ödersin abi ablaya.
Bunu, bundan mı diyeceğim?
Evet onu ödeyeceksin. Hadi koy kasaya maymununu.
Ay.
Bakalım Öykü ve babası burada ne yapıyorlar?
Kolye.
Ne yapıyorsunuz burada bakalım?
Öykü. Kolye yapıyorduk Charlie'ye.
Kolye.
Aa.
Charlie köylü kızı Charlie'yi gördün mü sen?
Aa, köylü kızı gibi olmuş Charlie.
Evet.
Charlie.
Ama birazcık da modern kulaklıkları var.
Charlie merhaba.
Charlie'ye kolye yaptık. Bak bakalım güzel olacak mı?
Bakalım.
Öykücüğüm. Oy tutamadım galiba.
Öykü'nün burada boncukları var.
Charlie.
Ve Charlie'ye kolye yapmaya karar vermişler.
Charlie'ye kolye yaptık biz.
Güzel oldu.
Evet.
Ama daha çok görürse daha güzel oldu.
O zaman biraz daha gevşek olması lazım.
Ama bu ipimiz
Evet.
Bol olması lazım.
çok yok ki o kadar yapamayız şimdi.
Evet.
Şimdi bu hem öykü hem öykü
Öykü, Charlie'nin boynu çok kalın.
Evet.
kullanacak öykünün üstünde bak bakalım. Bak.
Bakalım.
Bak öyküsüme. Bak kolyesine.
Vay, çok güzel olmuş anneciğim.
Ya Galatasaraylı istedi.
Galatasaraylı.
Evet Galatasaraylı olduğum için.
Evet. Bak. Kalpleri de var. Böyle yan duruyor kalpleri gördün mü?
Vay, çok güzel.
Üç tane.
Evet üç tane.
Öykü, sen mi seçtin bunun böyle yapılmasını sen mi istedin?
Parlak. Hayır babam kendisi yaptı.
Modeli. Baban
Ortak karar verdik.
Evet.
O kalpleri bunları istedi. Bu şunları koy dedi. Ben de kalpleri ayarladım.
çok güzel olmuş.
Ben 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 boncukları seçtim. Babam da şekilli koydu.
İpimiz nerede? İpimiz nerede?
Bu arada e, Öykü'nün maymun ismini Charlie koyduk.
İpimizi ipimizi içeride kal kalmış
Charlie koyduk ama kız gibi
Ha.
olabilir.
giydirmişsin Öykü.
İpi bu.
Anne dur ben ipi alıp geliyorum.
Kız Charlie o.
Charlie nasılsın iyi misin? İyisin demek ha? Ne yapıyorsunuz burada boncuk mu yapıyorsunuz?
Şimdi ben bulayım o zaman.
Charlie kulaklık takmak ister misin?
Hı, taksın.
Öykü konuşmuyor sadece kafasıyla cevap veriyor. Evet ya da hayır diyor bize.
Oy.
Yerde ya kızım.
Çarli evimize daha alışamamış.
Ya bak.
Ne yapıyoruz?
Bileklik yapacağız şimdi.
Hadi.
Çarli'ye mi gene?
Ah, bize de yapacağız kendimize.
Servise de yapacak.
Bakalım bileklik nasıl olacak Öykü.
Şimdi başkasından da düğüm atayım.
Acaba. Bu
Sen seç bakalım boncuklarını Öykü.
Em, ben mi seçeceğim?
Evet sen seç.
Hmm, tamam.
Bilekliğini nasıl istersin?
Bilekliğim.
Evet.
Em, ben kendim seçeceğim bunu. Siz seçmeyin.
Seç.
Bu.
Tasarımını yarat Öykü.
Sonra bu.
Kelebek.
Hı hı.
Kalp.
Bu. Bu.
Pembe boncuk. Sarı boncuk.
Bu.
Şunu da koyalım.
Başla.
Bak.
Çok güzel oluyor.
He?
Hayır.
Hayır hayır bak şimdi Öykücüğüm.
Renkli renkli ya.
Ama şey o renk uyumunu yakalamamız lazım.
Rengarenk mi istiyorsun Öykü sen?
Böyle çok dandik olmasın. Bak şimdi bunu koydum ya.
Bunu da koy. Hadi.
Şimdi bunu mu istiyorsun?
Evet.
Öykü araya farklı şeyler serpiştirmeni istiyor.
Şimdi bakalım. Şimdi bir tane daha şundan koyalım kıza. Evet. Heh, ben de ondan tahmin etmiştim.
Şu kalpli koy.
Çarli de size bakıyor.
Şimdi ne koyalım?
Bu.
Kalpliği mi koyalım?
Elindeki.
Ondan sonra bunun aynısının ters, tersini yapalım.
Tamam.
Olur mu?
Olur.
Şimdi ne koyacağız?
Hmm, bu.
Şundan.
Şurası.
Çarli Öykü'nün bilekliği güzel oluyor mu?
Bence güzel oldu. Bak şimdi bunun aynısını yapalım. Şimdi bak buradan sonra bunun aynısını yapalım.
Bak bunlar bunlar tamam. Güzel olmuş da. Ama bunlar farklı olduğu için
Olmadı mı?
olmadı.
Beğenmedin mi?
Böyle. Şimdi bir tane şu kelebeği falan yapalım. O zaman Öykü beğenmedi ya.
Beğenmedin mi Öykücüğüm?
Şey, şu şuralarını beğenmedim.
Beğenmedi. Hı?
Nerelerini beğenmedin?
Şuralar. Hep aynı hem buraları.
Biraz
Aynı renk gibi. Bir de şurası.
çok karışık olmuş değil mi?
Evet karışık olmuş.
Tamam beğenmedi. Bunu beğendin ha bu güzel oldu değil mi?
Evet güzel oldu.
Tamam bunu ben takacağım o zaman işe giderken.
Hayır. O maymuşumun.
Neden ben takayım ya işe giderken?
Hayır maymuşumun o.
Olmaz mı? Ben takayım.
Hayır. Erkekler takamaz.
Neden?
Çünkü kız değilsin.
Diyeceğim ki benim kızım yaptı bunu bu benim için. Hediye. Hediye oldu mu takarım.
O Çarli'nin değil mi Öykü?
Evet uçar.
Sen koluma elime dö- dövme yapıyordun. Bana soruyorlardı bu ne kızım yaptı diyordum.
Şimdi Öykü kendi e, bilekliğini kendi tasarlıyor. Ve kendi geçiriyor ipini. Bakalım nasıl bir şey yapacak.
Bakalım beğenecek miyiz?
Aa.
Tamam yap yap orada düğün var.
Ay pembe düştü bu.
Yap bakalım nasıl bir şey yapacaksın. Ben de bu çok merak ettim. Ay.
Çok merak ettiysen niye gidiyorsun?
Geleceğim şimdi.
Peki.
Bakayım Öykü nasıl gidiyor?
Ya?
Sanki rastgele yaptım birazcık ama neyse.
Ya ben yapacağım.
O istedi hepsinden olsun.
Evet. Evet.
Çek, çek elini.
İpinde.
Çektim elimi.
Hepsinden hepsinden koyuyor.
Böyle daha güzel oluyor. Ben böyle seviyorum.
Hmm.
Farklı renklerle.
Öykü bu oyuncaklara boncukları alalı bir sene oldu. Bir sene sonra, bir sene sonra
Hiç yapmadık.
Anca aklına geldi.
şükür anca.
Ne yapayım ben de maymuşuma dedim ki kolye yapayım maymuşuma.
Hmm.
Sonra bulamadım kolyelerimi. Ben de ne yapayım kolye yaparım Çarli'ye dedim.
Hmm. İyi yapmışsın.
Hmm.
Çarli sevinir Öykü.
Öykü Çarli'nin Çarli'nin bak şeyine ağzına takayım ben onu.
Süslü Çarli.
Olmaz mı? Alnına takayım böyle.
Hayır.
Böyle olsun. Tam köylü kız olsun.
Olmaz.
Neden? Bak böyle. Böyle şey beş bir yerde takıyorlar.
Olmaz.
Bak.
Olmaz.
İki tane daha tak. Kalp falan takabilirsin.
Şey,
Şu kalpten ya da yeşilden.
Tam senin bileğine göre oldu Öykü.
Evet iki tane daha tak.
İpini kay- kaybettim.
İpini mi kaybetti? Bence güzel bir bileklik olur.
Getir bakalım bilekliğini. Şey bileğini. Bilekliğini. <laughs> Evet.
Şöyle.
Bakalım tam Öykü'nün koluna göre oldu.
Şöyle. Böyle bağlayacağım.
Çarli olur mu?
Çarli'ye bilmiyorum olmaz çok kolay.
Çarli'nin kolları biraz kalın olduğu için Öykü Çarli'ye göre olmayabilir.
Tamam bence güzel olacak Öykücüğüm.
Öykü çok güzel bir tasarım yaptı.
Bence güzel olacak.
Hmm.
Tasarım bilekliği.
Evet.
İki tane de ben takayım.
Özellikle bu.
Evet, o da çok güzel oldu anneciğim.
Bu çok güzel oldu. Şahane oldu şahane.
Çarli'nin kafasından geçecek mi? Babam bağlamış onu. Süslü Çarli.
Dur bir dakika.
Tamam bak bileğinde güzel olacak.
Vay Öykü.
Tamam. Düzgün yapmışız.
Çok güzel olmuş.
Şimdi ben bağlayayım bunu. Senin bileğine sünecek o.
Öykü de koca kafalı Çarli'nin kafasından kolye geçirmeye çalışıyor.
Koca kafalı Çarli'miz geçemiyor.
Kocaman kafası var Öykü. Geçmiyor mu kolye?
Koca koca kafa var burada. Koca kafa pis koca.
Oy kulağı acımış Çarli'nin Öykü. Sıkmışın kulağını.
Aha, aha, tamam.
Çarli'nin de çok güzel bir kolyesi oldu değil mi anneciğim?
Evet.
Evet.
Çarli özel bu artık. Kimse takamaz.
Tamam. Öykü Çarli'ye sor bakalım kolyesini beğenmiş mi?
Çarli kolyeni beğendin mi?
Aa beğenmiş anneciğim.
Evet beğenmiş.
Ha sıkı değil değil mi?
Güzel.
Sıkmıyor değil mi anneciğim?
Evet sıkmıyor.
Ha?
Çok güzel oldu anneciğim. Bakayım tasarımına. Ay. Öyküşümün tasarımı.
İpini keseyim fazla iplerini. Babacım. Tasarımından daha güzel oldu ya.
Bu da maymuşum olsun.
Maymuşunun bileğine geçmez ki o.
Dene bakalım geçecek mi?
Dene sen yine de.
Kopmaz inşallah. Deniyorum. Hmm.
Yardım edeyim mi sana?
Yok yardım et.
Biraz zor geçecek gibi sanki anneciğim.
Evet bence de.
Aa, oldu.
Oldu.
Evet Çarli'nin bilekliği de oldu Öykü.
Birazcık ileri gidelim.
Çarli çok süslü bir Çarli oldu yalnız ha.
Evet.
Çarli bilekliğini beğendin mi? Güzel bilekliğin. Beğendin. Tamam.
Hem de.
O zaman güle güle kullan.